Merhaba arkadaşlar. Bazen e, gençler ve e, çocuklar e, bize farklı bir bakış açısıyla yaklaşabilir. Onlara çok çabuk e, hemen e, yargıyla davranarak e, kaba davranmamak gerekir. Onlar e, bizden olmuş olsa da e, aslında Yüce Yaradan'a aitler. Nasıl ki nefes aldığımızda nefes bize ait değil, onlar da aslında e, bize ait değiller. Onlar Allah'ın bize gönderdiği emanetleridir. Ve onunla aslında onlarla sınanarak onlara da e, e, onlara da e, eğitmen olarak gönderildik. O yüzden e, kaba saba e, yani e, ille de isteklerimizin olmasını isteyerek onları sıkarak özgürlüklerini kısıtlamak pek e, akıllıca bir fikir değil. Ne kadar bir çocuk kısıtlanırsa, ne kadar çok e, e, iradesine hükmedilmeye çalışırsa, istenmeyen durumların ortaya çıkması o kadar çok e, bakidir. O yüzden çocukları e, farkındalık yaratarak, onları bilgilendirerek, e, bizim kendi konumumuzdaki e, bilgili, bilgeliğimizle onları eğiterek, e, elimizden geleni yaptıktan sonra Allah'ın emirlerini, ayetlerini e, göstererek onları e, farkındalık e, bu konuda da yarattıktan sonra özgür bırakarak onların neler yapacak neler yapacaklarını e, izleyip e, görmek ve yanlış yanlış yaptıklarında da onlara e, ikaz etmek bizim görevimiz. Onları bizim olduğumuz gibi aynı e, e, bakış açısında olmasına zorlamadan onları daha aydınlıklı bir geleceğe hazırlamak en doğrusu.